Allah.
Katiller birbirlerini öldürebiliyor ki ama.
Abi gelecekler mi? O da var. Ha geliyorlar.
Bombanı hazırla, sen bombanı hazırla normalde.
Peki.
Blank yedim amına koyayım.
Burada lag var. Zombi var akilis içeride. Burada mı?
Çok iyi de.
Zombi zombiymiş. Gözükmüyor ki.
Tam lag
Atayım mı? Kullanıyorum mikroyu.
Tamam. Flash atayım ben de.
Olacak.
Gelen yok ikili.
Lan boşa gitti amına koyayım. İki kez boşa gitti mikro.
Ciddi misin? Bok yedik.
Sizin kapınız önü bomboş zaten.
Şöyle. Alfa'dan atlayabiliriz bence.
Bence iyi fikir ya.
Edward.
Ben de beklesene be.
Asansör var mıydı?
Adamsın. Beklemedin biliyorum ama. <laughs> Oğlum ben senin her zaman arkandayım.
Birincisin.
Şimdi buraya geliyoruz, kapı kapalı.
Bravo.
Kapıyı.
Ya.
Kapıları kapadım geciksinler ne demek olur?
Arkasından kapatmıştır. Bak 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 ailesine nasıl sert yorumlar istiyor. Ailesine ve şahsına.
Sen niye kılma?
Ardahan boşluğu, Ardahan boşluğu. Nerede?
Efendim Mojan şeker.
Gel gel.
Mikro basıyorlar dikkat.
Abi.
Vuruyorlar.
20 214 canım kaldı.
Ya şu an sırası değil bak.
Sık sık salma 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 salma. Sıkmaya devam sıkma.
Yeni geldim, bana hiç seslenmedin değil mi?
XP lazım.
Alfa'da hala.
Vakit tamam ya.
549'un 500 canı var.
500 mü?
Aa ölmüş ölmüş canı az.
Evet.
Ölmedim.
290.
Ne?
Aa, 24 canı kaldı abi.
Kaçtı.
Hayır sen mi?
Vurdu.
Aa ben de Çaycı Hüseyin ölmüş bu arada. Sol.
Çık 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 çık.
Köpek sıkıntılı mı?
Hell no Akilyis.
Sen kimsin ya?
Ben kimim ya?
Sen benim tanıdığım bir insan mısın?
Sen kimle konuşuyorsun ya?
Bilmem. Belki öyleyimdir, belki değil.
Bu ne oğlum? Nerede?
Lan Gate B'yi bulmak. Eğer beni beklersen 35 dolar vermeyeceğim. Beni beklersen
Beyler çok iyi anlaşma sunuyor.
Ben beni beklersen.
Bak çok iyi anlaşma sunuyor. Dur. Lütfen dur.
Artık beklememe gerek yok. Artık beklememe gerek yok. Dur.
Geliyorum, beni bekle, beni bekle. Hayır.
Senin için gitmiş olurum dedim ya ben.
Buz.
Adam bana bak.
Nefer kartın var mı? Ha?
Ne oldu?
Bana bakarken güzelliğime dayanamadı, parçalandı.
İçeri gel, bomba verecek.
Ya ben modemi boşaltıp geliyorum. 200 ping alıyorum oğlum, ne oluyor?
Hak etmedi. Eyvah.
Dur. Söyleme. Deneyelim mi? Deneyelim mi? Söyleme.
Evet.
Öldünüz mü Akilis?
Dur.
Evet, birinin boynu kırıldı. Of. Kaç HP? Söyle çabuk.
Bilmiyorum.
Ölmedin değil mi?
Yedi mi? Yedi mi? Yedi mi?
Benim aha.
Bomba uzaya uçtu Ya.
Asansörde mi?
Benim bomba uzaya uçtu.
Benim bomba patlamadı direkt.
Gibi konuşuyorsun ya.
Abi benim bomba uzaya uçtu ya. Of.
Akilis.
Efendim?
Çizgi filmde
Fransız adam. Ben bayağı eğlendim orada ya. Yalnız
Ya güzeldi, güzeldi.
Sık asansörden geliyor, sık Akilis. Yeni öğrendim.
Köpek, köpek de var.
Mikro.
Köpek de var.
Oo çok
Ya abi.
harbi Abi
Bir de patlayan olsa ne olacak abi? Patla yükledin ha.
Senden nasıl jukladım ben onu? Ya yürü git. Arkadan zombi geliyor. Arkadan zombi geliyor. Patlayanmış. Yürü gitsene oğlum.
Kapıyı kapa.
Daha kapıya bak. Öldürdün mü?
Tamam, boşa patladı. Evet.
Beni özlediniz mi?
Hayır, yeni öğrendim. Ne geliyor?
Aa.
Ama fake diyecek muhtemelen.
Helal. Helal.
9 geliyor şimdi.
Helal.
Onu da pazara yolladı. Helal, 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 helal. Orada orada şey var.
Öldürdük Arda abi.
Ya.
Lan ETF varmış orada.
Doza tarak doza.
Sen şu kapıyı açsana.
Hangi kapıyı?
Kör attı orası.
Şurada şurada gel. Birisi burada. Öbürküsü de.
Sağda adam var.
Aşağı mı atladı o? Aşağı mı atladı?
Hayır lan.
Öldürdüm.
Tesla öldü.
4 3.
320 240. Gayet yeterli bence.
Yok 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 oyundan.
Abi ruhum çok mu fakir benim? Surface AK Parti fırlattılar.
Aynen. Uy.
2 kaldı.
Evet, iki tane var.
Onun avradını.
Enayi.
Tuvalet ananas nasdas.
Havada.
Tuvalet ananas nasdas.
Tuvalet ananas nasdas.
Bu oyunu bu kadar da bilmiyor ya. Anlıyor musun? Hani...
Helal.